Mercimek, nohut gibi lanet bir şey yani bu. Katır kutur zaten diş kıracak gibi sert. Korkunç bir şey ya bu. Ya ne kadar kötü şeyler yedim ya. Aralarında en yenilebilecek olan şey bu arada bu. Onu söyleyeyim. Koku berbat, renk berbat, kıvam berbat. Bir insan neden böyle bir şey üretsin? Şükürler olsun ya. Kötü bir şey değil. En acısı bu mu dedim yani. Bütün dükkandaki en acısı. Ee, evet dedi kendisi de. Herkese selamlar. Kanalımın yeni içeriği Pis Yedili'ye hoş geldiniz. Kısaca hemen formatı açıklayayım. Bu bölümde burada ne yapıyorum? Hepimizin bildiği üzere hayatımızı verdiğimiz şeylerdir yani atıştırmalıklar, abur cuburlar. Gerçekten tam anlamıyla hayatımızı verdik. Yani yeri geldi, geç saatlerde canımız tatlı çekti. Kalktık, üşenmedik, gittik markete aldık. Yeri geldi akşam bir film planı yaparsınız. Bunun en büyük eşlikçisi marketten alacağınız o çok güvenilir favori cipsinizdir. Yani abur cubur hepimizin hayatı için inanılmaz önemliydi. Sizler olduğu kadar benim için de öyleydi. Bugün bu kutsalımızı kırmak adına değişik bir sistemle karşınızdayım. Tam tersini uygulayacağız. Konfor alanımızdan çıktığımız bir bölüm olacak bu. O muhteşem cipsi, o muhteşem atıştırmalığı bulmak üzere çıktığım bir yolda çoğu zaman acı çekeceğim diye düşünüyorum. Çünkü İsviçre'deki dünya marketlerinden ellerimle sadece görüntülerine bakarak seçtiğim ürünlerle karşınızdayım. Bakalım nasıl gidecek bu seans. Her bölüm yedi tane ürün tadacağım. O muhteşem ürünü bulmak için çabalayacağım. Sizin de mutlaka favori abur cuburunuz vardır bu arada. E, favorilerinizi ve aman ha bunu asla deneme dediklerinizi mutlaka yorumlara yazın. Çünkü İsviçre'de çok fazla Türk marketi de var. beş altı senedir uzak kaldığım Türk abur cuburlarına da sizin sayenizde erişip tatma imkanı bulabilirim. O yüzden mutlaka yorumlara yazın favorilerinizi. Evet, ilk ürünle başlayalım bakalım. Şuradan bir şey seçeyim. Üzerinde neresi olduğu yazmıyor. Gerçi e, İngiltere yazıyor. Ama ürün İngiliz ürünü değil, çok belli yani. Elakka diye bir şey şöyle. Daha çok böyle sanki Hindistan, Pakistan taraflarından bir ürünmüş gibi hissettiriyor bana. Ee, acılı pakoda diyor. Acılı pakoda nedir? Hiçbir fikrim yok. Bakalım nasıl bir şeymiş. Acılı pakodamız şöyle. Üzerinde hakikaten kırmızı biber var. Umarım çok acıyla başlamıyoruzdur. Yani cips gibi kokuyor ama. Biraz daha sert yapabilir miydik? Leş gibi bir ürünle başladık gerçekten. Böyle nasıl anlatayım size? Mercimek. Ah, wow. <clears throat> Gerçekten acı. Böyle kurumuş mercimek, nohut gibi lanet bir şey yani bu. Katır kutur zaten diş kıracak gibi sert. Arada böyle bir çekirdek içi tadı da geliyor. <clears throat> Şimdi ilk o acı geçince biraz hafif toparlandı gibi oldu. Kalanı da yiyeyim. Muhtemelen daha da devam etmeyeceğim.
Yani bu pakoda dedikleri şey nedir gerçekten bilmiyorum ya. Taş gibi bir şey. Mısır çekirdek. Aa, mısır işareti var zaten üstünde. Wow. <clears throat> Gerçekten lanet bir şey bu. <clears throat> Genzim yandı. Kendisine pis kere pis diyorum ve kenara atıyorum ya. Bu nedir abi? Evet, ilk denemede tatlar kaçtı. Pakoda yedik, lanet bir şey. Buradan nereye gideyim bilmiyorum. Şöyle bir <clears throat> şöyle paketlenmiş sushi e, yosunu var elimde. E, Sweet and Rich diyor. B B Q e, tatlandırmalı bir e, yosun. Gluten free'miş. Bakalım bu nasıl bir şey. Evet, paketimizden ayırdık. Herhangi bir B B Q kokusu almıyorum. Muhtemelen yiyince gelecek. E, sushi çok seven bir insan olarak bundan o kadar bir kötülük beklemiyorum. Bu da ne çeşit bir tat şey olabilir, atıştırmalık olabilir. Ondan da bir fikrim yok. Bakalım nedir? Korkunç bir şey ya bu. B B Q desen B B Q değil. Sushi yosunu desen o geliyor ama ya paketli üründen olduğu mudur nedir bilmiyorum. Böyle bir tiksinç bir tat var yani, öyle söyleyeyim size. Bari şunun B B Q'sunu bol koysaydınız da onu alsaydık ya. Yah. Korkunç. Gerçekten korkunç ya. Yani sushi yosunundan böyle bir şey üretmeyi nasıl başardınız? Bir de snack, atıştırmalık diye satıyorsunuz ya bu pisliği. Yok, bu daha fazla yenmez. Yani on üzerinden buna puan falan vermek istemiyorum ya. Korkunç bir şey bu ya. <clears throat> Şuradan iyi bir şey denk gelse bari şimdi. Şu ağzımı yıkayayım bari de şu şeyden arınayım ya. Evet, ilk bölümün iki ürünü de birbirinden kötü gerçekten. Şurada e, hot chili cipsim var. Bunu en sona bırakacağım. Yani bu en güvendiğim olabilir, öyle söyleyeyim. Çünkü yani bir acılı cips ne kadar kötü olabilir. Yolundan çıkıyorum yani.
Evet, burada Meksika marketinden aldığım bir e, tamarind bir şey var. Tam da bilmiyorum. Şöyle banderilla olarak geçiyor. Paketin dışından hissettirdiği bizim bu cevizli sucuk gibi bir şey böyle olduğu. Eğilip bükülebilen bir şey. Bakalım nasıl bir şey çıkacak bu. Umarım böyle tatlı gibi bir şeydir de ağzımın tadı biraz yerine gelir ya. Lan ne kadar kötü şeyler yedim ya. Bu da açılmıyor. Ha. Hadi buyur. Bir çubuğun etrafına sarılı. Acı mısın lan? Ee, bu da acı. Çünkü acı biber, kırmızı biber kokuyor üstü. Yanılmıyorsam. Yani acı. Ee, aralarında en yenilebilecek olan şey bu arada bu. Onu söyleyeyim. Böyle plastik bir şeye sarılı bir macun. Acılı. Ama böyle meyve tatları da geliyor. Ekşi ağır basıyor. Ekşi ve acı. Tatlıyla alakası yokmuş bu arada. Bunu bu şekilde yiyorsunuz. E, atıştırmalık. İlk ikisinden sonra en yenilebilir şey bu. Hatta bunu ekşi ve acı sevenler bence severler ha. <clears throat> Ben daha fazla devam etmeyeceğim. Elveda dostum. Evet, bu üçlüden sonra şurada bir içeceğim var. Ona doğru gidiyorum. Neyse bu Gana'ydı. Gana'ydı galiba. Evet, Gana'dan bir içeceğim var. Şöyle şişe. Palm drink olarak geçiyor. Salla ve iç diyor. Palm ağacı e, içeceğiymiş kendisi. Artık nasıl e, oluyor bunun suyu bilmiyorum. Şöyle palm ağacı e, şeyi de var. Evet, açalım bakalım. Daha zorlayıcı bir kapak diye düşünmüştüm ama bayağı kolay açıldı. Vallahi korkmuyorum değil. Hiç palm ağacı içeceği içmemiştim. Acaba tadı nasıl? Pek bir şey vaat ettiği söylenemez <laughs> renk olarak, öyle söyleyeyim. Koku berbat, renk berbat, kıvam berbat. Şu an üç berbatla tadıma geçiyorum. Çok da kötü değil. İlk içişte bayağı böyle bir şey geliyor. Sanki asidik bir Hindistan cevizi suyu içiyormuşsun gibi böyle bir hissettirmesi var. Ama çok da kötü değil. Nasıl biliyor musunuz? Böyle Yoğurt altı suyu olur ya, yoğurtun artık bitirirsin, altta kalır. Ona böyle sanki hafif sodayla karıştırmışsın, içine de biraz şeker atmışsın gibi. Böyle tuhaf bir şey. İçilmez mi? Biz ne kötü şeyler yedik bugüne kadar hayatımızda. En azından ben kendi adıma konuşayım. Çok kötü şeyler de yedim. Ha, içilir mi? İçilir. Şu an içmeye devam edecek miyim? Hayır. Ama e, bu da böyle bir şeymiş yani. Kıvamını falan görüyorsunuz. Böyle su gibi de değil. Hafif böyle kıvamlı. Tuhaf bir şey yani. Acaba palmiyelerin içinden böyle su mu çıkıyor bu renkte? Palmiye uzmanı varsa yazsın. Yani daha fazla içmeyeceğim. Bu da böyle bir ürünmüş. Yani arkadaşlar bu Gana'dan gelen palmiye ağacı suyu var ya, aftertaste'i berbat. Yani mesela köşeye ayırdım. Aradan böyle bir otuz saniye, bir dakika falan geçti. Yani bir su alayım da bir ağzımı çalkalayayım, bir tazeleneyim dedim. Durdukça daha da lanet bir şeye dönüşüyor. <clears throat> Hiç içilmez, tavsiye etmiyorum gerçekten de e, palmiye ağacı suyunu. Eğer bir deve değilseniz yani içmeyin bence. Deve içiyor mu bilmiyorum ama bence içmez. Şu büyük pakete yöneleceğim. Bunun üstünde de e, tahmin ediyorum ki Çince bir şeyler yazıyor. Ar- paket full Çince, hiç İngilizce yok. Ee, üzerindeki menşei nerede üretildiyse o bile Çince. O yüzden hiçbir fikrim yok yani nerede üretildiğine dair. Sadece böyle bir beklentim böyle erik gibi bir şey. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben görüntüsüyle aldığım için sadece bilmiyorum. Sanki böyle buruşuk erikler olur ya, onlar gibi bir şey diye düşünüyorum. Açalım bakalım. Aa, hepsi paketliymiş. Peki. Şöyle taş gibi bir şey çıktı. Şöyle göstereyim. Gerçekten kuru. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Çikolata, karamel gibi bir şey kokuyor. Çekirdekli mi lan bu? Ya bu kadar korkunç şeyleri üretmeyi nasıl başarıyorsunuz ya? Ya arkadaşlar çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Aldığım tek tat tanıdık. Karamel ve erik. Lan üzerinde zaten bunun erik işareti var. Erik değil mi bu? Bence erik. Yeşil erik.
Evet. Şu an yediğim şey Çin'de üretilmiş, kurutulmuş yeşil erik. Ama üstü böyle bir şeyle kaplı. Sanki böyle karamelize bir tad alıyorum. Yenmez mi? Yemin ediyorum var ya, şu dördü arasında en böyle bir şey izlerken ağzıma alayım da emikleyeyim diyebileceğiniz şey bu. Ama yani bir insan neden böyle bir şey üretsin? Çok çok merakımda yani. Yani kimin aklına geldi böyle bir şey üretmek? Çok saçma. Ürün çok saçma yani. Fikir çok saçma. Para yatırıp üretmişler bir de. Evet, beşte sıfırız ya. Böyle bir şey olamaz. <clears throat> Ne dedik en başında videonun? O muhteşem atıştırmalığı bulabilmek için cefalar çekeceğim dedim. Şu ana kadar beşte sıfır. Elimde iki tane cipsim var. Bakın unagi resmi var bunda. Bunu, bunu resmini, her şeyi resminden gördüm ama bunu bundan beklentim olarak aldım biliyor musunuz? Çünkü ben unagi, yılan balığı çok severim. Sushi'de de çok severdim zaten. O yüzden eğer unagi aromalı bir cips gerçekten başarabildilerse işte bu yedilide aradığım ve e, bizi okey bunun için bu cefayı çektim diyebileceğim ürün bu olur. Bu da üzerinde tamamen Çince bir şeyler yazıyor. Aa, özür dilerim. Çin değil, Japonmuş. Ee, Tokyo'da üretilmiş bu. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama e, Japon, Tokyo diyor. Evet. Hadi bakalım. Yani ilk kokudan unagi yılan balığı tadı, a, kokusu gelmiyor. Belki tadınca gelir. Şükürler olsun ya. Kötü bir şey değil. Kesinlikle kötü bir şey değil. Bu o atıştırmalık mı? Hani bu o mu? O değil. Normal cips bu. Ee, yılan balığı tadı maalesef almıyoruz. Sadece böyle şekerli bir cips gibi. Ama kesinlikle kötü değil. Hatta alıp yer misin? Alıp da yersin yani. Bir şey olmaz. İşte Japon ya. Japon, Japon. Adam yapıyor. Teşekkürler Japonya diyorum. Ve unagi cipsimizi kenara alıyorum. Bir sonraki acılı cipse geçmek için acele etmedim. Biraz böyle aftertaste'inde bir şeyler gelecek mi? Bir yılan balığı tadı falan gelir mi? Belki damağa oturmuş alamadığım dedim. Ama yenir mi? Yenmez mi be? Yenir tabii. Evet, sırada sonuncu ürünümüz <clears throat> Totiş.
Totis ya da bilmiyorum. Totiş biraz komik olurdu. Olsa gülerdik aslında. Belki gülenleriniz de oldu. Ee, Top Tops diye bunu da Meksika e, şeyinden aldım. Marketinden aldığım bir cips bu. Meksika ürünleri satan bu markete girdim ve e, Meksikaca, Meksikalılar ne dil konuşuyor ya? Neyse. E, oracı, oraca konuşan hanımefendiyle en acısı bu mu dedim yani. Bütün dükkandaki en acısı. E, evet dedi kendisi de. O yüzden ben de bunu aldım. Biraz yanalım istiyorum. Zaten hot chili diyor. En acısı buymuş. Evet. Totiş Bey'in e, Totiş'inden <laughs> ısıracağım şimdi. Evet, şöyle kıpkırmızı beni cayır cayır yakacak bir ürünmüş gibi bir havası var. Hiç daha fazla açamıyorum. Şöyle atayım bunu böyle. Çok acı, zehir gibi bir şey yiyeceğim gibi geliyor. Evet, tadıyorum. <clears throat> Şu ana kadar bak, şu dakikaya kadar çiğnedim o kadar. Gelen şey ekşi. Hafif acı. Muhtemelen biraz durdukça ağzımı yakmaya başlayacak diye düşünüyorum. Üstündeki o kırmızı şey var ya, full ekşi. Yani kötü değil. Yenir mi? Bir daha para verip asla almam. Ama yenecek bir ürün değil ya. İkinci yediğimde daha da ekşi bastı. Hot chili demişler. Ağzımı benim zor yaktı yani, öyle söyleyebilirim. Totiş Bey'i de kenara alıyorum. <clears throat> Evet. Evet, yedide sıfır çektiğimizi üzülerek belirtmek istiyorum. Ee, pis yedili yeni formatın ilk bölümündeydiniz. yedi ürün tattım. Maalesef elimde kalan hiçbir şey yok. Bazıları korkunçtu. Bazen yandık, bazen böyle midemiz ekşidi, bazen ıslak bir ayakkabının içindeki dil gibi bir tat aldık falan. Böyle korkunç şeyler aldık yani. Neyse, bu bölümü bu şekilde tamamlıyorum. Ee, Pis yedinin ilk bölümündeydiniz. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere demeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Mutlaka favori ya da aman Allah'ım bundan kaç dediğin ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Hatta konsept fikirleriniz de olabilir. Mesela komple acı cips yediğim bir bölüm de çekebilirsin gibi fikirleriniz varsa mutlaka yazın. Kim bilir, belki ilerleyen bölümlerde sizin fikirleriniz Pis Yedili'nin bir bölümü haline gelir. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi bakıyor.